Filozofların tamamı en son yapıtlarında bu basit soruyu sorarlar. Felsefe nedir? Bir filozof nedir? İşte ben de onu soracağım ve onu cevaplamaya çalışacağım. Bu kılavuzda bu soruyu işliyor. yetmiş bir ayrı soruya verilmiş cevapla bunu bize düşündürmeye çalışıyor. O halde konuşmama bu soruyla başlayalım. Şimdi filozof ve felsefe nedir? Filozof kimdir? Felsefe nedir? Her filozof farkında olmadığımız fakat dalmış olduğumuz derin bir uykudan ilk uyanan ve çevresindekileri uyandırmaya çalışan kimsedir. Bir tanımı bu bana göre. Felsefe tarihini bu nedenle bir kitap olarak değil, bir otel olarak düşünmek gerek. Ve bu otelin her odasında bir filozof tarafından uyandırılmanız gereken derin bir uykuda yatıyorsunuz. Böyle düşünelim felsefeyi.